Yolun başındayken programından herkese merhaba, LGS bitti, hadi geçmiş olsun. Güzel arkadaşlarım çıktılar ve 12.50'de sınav bittikten sonra biz edindiğimiz bilgilere ve gözlemlerimize göre şu sonuca vardık. Türkçe arkadaşları biraz zorlamış, bu sınavın belirleyicisi sanki Türkçe olacağı benziyor. Matematik beklendiği gibi aslında pek de üzmemiş ama Türkçe zorlamış. Şimdi birazdan konuklarımızla birlikte ayrıntılı olarak sınavı değerlendireceğiz, LGS'yi yorumlayacağız. Ama bu sınavın belirleyicisi Türkçe olacağı benziyor dedik. Dikkatli okuyan, zamanı doğru kullanmaya gayret eden arkadaşların başarılı olacaklar. Ha şunu da ekleyeyim hemen. Dün programımızı izleyenler hatırlarlar. Ne dedim ben? Dedim ki bu sınav nasıl geçerse geçsin siz zaten kazandınız, başarılı oldunuz arkadaşlar. Çünkü gerçekten ne dedik bu süreci nasıl yaşadınız siz? Çok zorlu bir şekilde yaşadınız. Her yeni gelişmeden eğitim etkilendi. Siz de bütün gayretinizle her yeni gelişmeye adapte olabilirsiniz olarak çalışmayı sürdürdünüz. Zaten kazandınız. Ama şimdi gelin birlikte LGS'yi bir yorumlayalım. Bakalım eğitimciler, uzmanlar nasıl görmüşler bu sınavı. Buyurunuz efendim yolun başındayken başlıyor. Yüz yıl önce imkansızlıklar içinde kurulan cumhuriyet. Öncelik o günde eğitimdi, bugün de. Özgürlükçü, yenilikçi, katılımcı bir nesil hayali gerçekleşebildi mi? uzaktan ve hibrit modeller, sınıflara sığmayan yeni nesil anlayışlar. Eğitim dünyasının tüm boyutlarını Cumhuriyetin 100. yılında yolun başındaykenle tartışıyor, soruyor, yanıtlıyoruz. Evet konuklarım Bilfen okullarından Bilfen Çamlıca Ortaokulu Türkçe zümre başkanı Özlem Ertem hocamız hoş geldiniz. Merhabalar. Bilfen Halkalı Matematik zümre başkanı Hakan Özdeş siz de hoş geldiniz. Ve Bilfen Ortaokulları Fen Bilimleri bölüm başkanı Neslihan Saçal siz de hoş geldiniz. Hoş evet yine heyecanı yüksek bir günde birlikteyiz. Hadi hemen sonuçlara geçelim. Doğru mu söyledim? Türkçe biraz şaşırttı ve zorladı mı bu arkadaşları? Eksiği var fazlası yok gerçekten Çocuklarımız zorladı Zorladığını düşünüyoruz tabii ki biz genel böyle Bütünleyici bir analiz şu anda yapamadık Çocuklarımızdan gelen kısa dönüşlerle bir değerlendirme yapıyoruz Bizim de gözlemlerimiz Geçen yıllardaki sınavlardan hareketle Vardığımız sonuçlarla söylüyorum Bu seneye size bir ekleme yapmam gerekirse Çeldiricileri yüksek hmm. Aslında hem Türkçe'de Hem Türkiye Cumhuriyeti'nin kitap tarihi dersinde Hem din kültürü dersinde Çeldiricilerin yüksek olduğu ve bu çeldiricilerin de doğru cevabın hemen önüne kondu. Çocukların da o sınav heyecanıyla dolayısıyla o çeldiricilere gittiğini gözlemledik. Hmm. Ama Türkçe bu yıl için evet çok zor bir sınav. Diğer sözel bilimler için de bunu söyleyebiliyor muyuz? Yani hani Atatürk zor... inkılapları, din kültürü hepsi etkilendi mi bu zorluktan? Zorluktan hayır. Bekledikleri gibi olduğunu ilettiler bize tüm kazanımlardan soru geldiğini söylediler. Türkçeden beklediğimiz bir soru yani dil bilgisinden öge sorusu mesela yoktu. Hmm. Birinci dönemi kapsıyordu biliyorsunuz sınavda sadece sorular. Birinci dönemden geliyordu. Ögeden gelmedi fakat bizim beklediğimizden biraz daha zor, biraz daha zorlayıcı sorularla karşı karşıya etkiledik. Milleti aslında. Bakanlığı demişti ya bir açıklama yapıp yani çok da zorlanmayacaklar demişlerdi aslında satır arasında. Hani evet birinci dönem konuları olacak ve çok da zorlanmayacaklar. Sözlerine durmaya gayret etmişler mi matematik nezdinde? <laughs> matematik nezdinde aslında beklediğimiz gibi sınav öğrencilerin yani yapılabilirliğinin aslında normal olduğu bir sınavdı. Tabii ki kolay, orta ve zor sorular matematikte geçmiş yıllarda olduğu gibi yine vardı ama özellikle son dört sorunun zor olduğunu ve öğrencilerin aslında sıralamasında belirleyici nitelikte olduğunu gözlemledik biz de. Hmm. Tabii ki bütün öğrencilerimize, ailelerimize geçmiş olsun buradan. Çok yoğun, zorlu bir süreçten geçtiler. Gerçekten. Ve nitekim artık Tatil onların hakkıdır ve ee, güzel bir e, tatil süreci de onları bekliyor bu şekilde. Tabii ki öncesinde tercihler, tercihlerle birlikte. Şu an bir şokunu yaşıyorlar ama evet. canım kesinlikle bugün bir sarsıldılar kesinlikle. değil mi? Şimdi biraz soruları daha e, ayrıntıya inip e, konuşuruz, kesinlikle. değerlendiririz. Fen bilimlerine de genel bir yorum alayım. Fen bilimleri artık alıştığımız bir dil oluştu fen bilimlerine LGS olarak. Beklediğimizin çok dışında değildi aslında sorular. Tabii ki 4 zor, 4 kolay sorumuz ve gerisi ortalama sorularda içerik olarak yine anlatırım ama beklediğimiz gibiydi sorular. Çocuklarımız zorlu bir yıl geçirdiler. Bu yıl çok fazla ögeden etkilendiler. Hmm. E, hepsini tebrik ediyorum her şeyden önce. 90 soruyu da cevaplamaya çalıştılar. Yani şu şuraya kadar geldiler ve şu günü de sağlıkla sonlandırdılar ya gerçekten değil mi? Yani hani bunu böyle teselli cümlesi falan olarak Aslında. görmeyin. Yani her yeni gelişmeye adapte olmaya çalışıp sürekli bir son dakika gelişmesi artık onların normali olmuştu. E, şimdi peki şunu sorayım. Yani matematik, e, Türkçe hepsi artık iç içe geçti gibi. Sanki bir matematik sorusu görüyorsun. Anlamak için bayağı <laughs> okuduğunu anlaman gerekiyor. Yani okuyorsun Sanki a, bu Türkçe sorusu mu? Yanlış testi mi çözüyorum? falan? Var mıydı bunlar yine bu sınavda? E, bu seneki sınavımızda e, görsel ön plandaydı. Özellikle e, 19 tane soru, 20 sorunun 19'unda kesinlikle tablo, görsel, e, grafik vardı. Hmm. E, cümleleri biraz kısmışlar Görkem Hanım. E, daha yalın, net cümleler, açıklayıcı cümleler. Öğrencilerin e, daha çok görsel üzerinden değerlendirme yapabileceği sorularla karşı karşıya kaldık. İyi bir şey bu. İyi bir şey. Hmm. E, zaten... Örnek soruların paralelinde eee karşımıza matematik soruları çıktı. Yani Geçmiş yıllardaki örnek sorulara bakarsak e, ve bu sene de yayınlanan örnek sorulara baktığımızda öğrenciler bir sürprizle karşılaşmadı bu sene. Hmm, Özellikle matematik adına. Hmm, hmm. Fen bilimlerinde de. Evet, fen bizde fen bilimleri evet görsel ağırlıklı grafik her türlü beceriyi ölçen bir sınavda aslında. Grafik okuyacak öğrencilerimiz, tablo yorumlayacaklar, deney düzeneklerine çok hakim olacaklar. Biraz laboratuvara eli alışkın çocukların çok daha başarılı olduğu bir sınav olarak görünüyor hem bu yıl için hem de geçmiş dönemler için. Ee, hocama da söylediği gibi örnek sorulara çok benzer sorulardı dil olarak. Bizim hiç örnek soruları takip eden çocukların takılmadığı ve aşina olduğu bir dil vardı. Vardı. Türkçe'de peki o şaşırtan neydi? Yani örnek soruların ötesinde o şaşkınlığı yaratan ya da onları zorlayan neydi sizce? Bence şuydu. Türkçeye de örnek sorularla paralellik gösteriyordu. Evet. Tamam. Bizim de izlediğimiz bir yol var ama Türkçe adına şunu diyemiyoruz Gör Görkem Hanım. Evet bizim artık bir dilimiz oturdu. Neslihan hocamın dediği gibi Türkçede artık bu sorular gelir. Mesela birkaç yıl medya metinleri sorusu soruldu. Biz yine acaba olur mu diye çocuklarımızla e, yoğun bir şekilde çalıştık. Bu yıl yok. E, tabii ki de her yıl sorulan soru illaki sorulacak tabii. diye bir şey yok. Her sene bir farklı oluyor ki. zaten Mutluluk. biraz da olsa. Ama söz öbekleri, altı çizili söz öbeğinin cümleye kattığı anlam, e, paragraf hmm. paragraftaki anlam bütünlüğü. Bunlar çok karşımıza çıktı. Bizde matematik bu sefer biraz daha işin içine girdi. E, birincisi mantık <laughs> sorusu matematik Yani evet, bir Hakan hocamla da geri buraya gelirken onu değerlendiriyorduk. Matematiğin bir veri sorusu Türkçe ezlerinden sorulmuş falan diye böyle biraz kendi aramızda 21 sorumuz oldu gibi. Hakan hocam da Ben diyor 3 sorumuz vardı veri işlemede. Onun bir tanesini Türkçeden sorduk falan diye. Bizim aslında 21 sorumuz vardı diye. Hakikaten bir grafiği sütun şey ne o dökme, daire grafiğinden sütun grafiğine çevirme. Orada bir şey anlatıyor onu tek tek bakarak yapmak. Bir muhakeme sorusu vardı. mesela. Yani mantık muhakeme sorusu ee, önceden Alice sınavında aşina olduğumuz e, soru tipiydi. LGS ile birlikte bizim de gündemimize girirdi. Biz de yoğun bir şekilde çözüyoruz ama bunu çok kolay çözen öğrencilerimiz bile e, zorlandı çünkü bir fikstir sorusuydu. Hmm. E, muhtemelen bunda tabii bu benim kendi yorumum ama kız öğrencilerin biraz daha buna hakim olmadığı bir turnuva düzenleniyor. Tabii ki okulda olan bir turnuva da olabilir. Bir voleybol turnuvası. Kazanan, tamam. kaybeden listeye çok iyi bakıp e, kaybetme kazanma sayılarına göre o e, işte e, onları gö göz önünde bulundur sonuca varmak gerekiyor. Boş bırakan çok öğrencimiz olduğu ile ilgili hmm. dönütler var bize. Anladım. Peki yani genel anlamda bir yine her zaman dönüp dolaşıp artık biz okuduğunu anlayan, evet. değil mi? Hani muhakeme diyorsunuz. E çok okuyan, farklı okumalar yapan, sadece böyle sınava hazırlanıyorum ben deyip test çözmenin evet. ötesinde çok okuyan, öğrenciyi belki de biraz öne geçirecek bir sınav türüydü yine. Geçtiğimiz yıllardan bu yana hep söylediğimiz hani fen, fen için fen okur yazarlığı iyi olan, matematik okur yazarlığı iyi hmm. olan, çocukların başarılı olduğu bir sınav dediğimiz gerçek yine bu yılda var. Ama bu yıl bir farklı noktada dikkat soruları hmm. çok dikkatli okuması gereken sorular vardı. Hocamın az önce söylediği gibi çeldiricilere için. Çeldiriciler bir de hiçbir zaman alttaki bir seçenekte olmamış. Doğru cevap C ama çeldiricisi B. Doğru cevap B çeldiricisi hmm. A. Biraz Böyle hani tüm şıkların okumun biraz evet oyunlu bir sınavdı oyunlu. bu anlamda. Hmm. Bakalım şimdi o zaman ne diyeceğiz? Dikkati yüksek olanlar e, biraz Okulu öne geçecek. Zaman ya. yönetimi açısından sizce nasıldı? Yani hani biraz matematikte çok uzun değildi, kısaydı, grafikti diyor. Sanki bunlar zamanı çok uzatan şeyler değil. Genel anlamda zaman yönetimin için e, bir adil bir sınav mıydı? Yani yetiştirilebilir diye düşünüyorum ama Türkçe'ye verilen sürenin hani 30 dakikanın 30'unda çok iyi kullanarak bütün şıklara bakarak e, her şıkka göre paragrafı tekrar değerlendirerek çözmeleri gereken bir sınavdı. Hmm. E, ağır bir sınavdı açıkçası. Özlem Hocam biraz dert. Ben çok dertliyim. Değiştikçe bir şeyler çıkıyor. çalıştık buraya gelene çalışıyoruz <laughs> kadar. çalışıyoruz aynen. Arkadaşlar da bize lütfen sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla yorumlarını yazsınlar. Merak ediyoruz. Lütfen. Nasıl geçti? Nasıllar? İyiler mi? Ee, peki diğer e, branşlara da bir değinmek istiyorum. Mesela inkılap Tarihi ve Atatürkçülük. E, yani sorular planlandığı şekilde dengeli, evet. beklenen konulardan geldi dediniz. Evet. E, onun dışında değinmediğimiz bir bölüm kaldı mı? Matematik e, sözeli söyledik, fen bilimlerini söyledik. İngilizce yine aynı şekilde. E, İngilizce yine evet, aynı evet. şekilde. İngilizce de, de yine e, çocuklara verilen konuların dışında herhangi bir soru yok. Hı hı. E, ama yine dikkat dikkat dikkat. Herhalde bu sınavın e, anahtar sözcüğü bu olacak gibi dikkat. Çok yani. soru çözmek değil. E, nitelikli şekilde çalışmak. E, yani özellikle matematik dersi adına çok eski yıllardan gelen bir sarmal yapı olduğu için e, öğrencilerimizin ortaokuldaki bütün aslında konulara hakimiyeti de burada çok kıymetli. E, hı hı. Yani işe 8. sınıfa bırakmamak. Bırakmamak lazım. E, Tabii, 5 kesinlikle. 6 7'de de olabildiğince öğrencilerimizin matematikle haşır neşir olması akabinde 8. sınıfa hazır bir şekilde Yani konuları sindire sindire adım adım evet. yavaş yavaş e, değil mi e, çalışan Sonra da sınavın artık stratejisi, kaygısı nasıl yönetecek? Bir de son dönemin konularına bakan daha sakin. Yani bu, bu umduğumuz şey evet, gerçi, tabii, bu evet. beklediğimiz şey. Belki bu söylediklerimiz bir seneye sınav hazırlanacak ailelere ve öğrencilere de bir şey olabilir. Yani bir öneri niteliğinde olabilir, değil mi? Tabi Geçen yıldan, geçmiş yıllardan farklı olarak bu yıl birinci dönem konularından çocukların sorumlu oldular. Daha az konu, daha az üniteyle. E, muhataptılar Tabii ama bu, bu da ayrı var, bir kaygı getirdi. Çok fazla <gülüyor> aynı <gülüyor> benzer sorular çözmek, onlarla evet. ilişkilen, ilişkiyle e, işlemler yapmak bir yerden sonra çocuklarımıza fazla düşünme, ayrıntılı düşünmeyi de getirdi. O yüzden bu çeldiriciler zannedersem biraz çocuklar için e, önemli oldu. Çünkü belki de sadece mesela basit makinelerin temiz bizim ikinci dönem ünitesidir. Çıkmadı bu yıl sınavda. Hı -hı onda sağ olsunlar Türkçe kitapçımızı eksik bırakmamışlar. <laughs> Türkçe de bir yer vermişler. Türkçe, Türkçe, yer vermişler. Türkçe, Türkçe de bir yer vermişler. <laughs> evet. Hepimiz Üzmemişt bir şekilde sağ olsunlar Türkçe kitapçığına. <laughs> ya cümleler <gülüyor> ağlıyor ama yüzlerimiz gülüyor yani. <laughs> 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 sağ olsunlar hiç üzmemişler. Beklenildiği gibi oldu falan ama böyle alt metinde. <gülüyor> <gülüyor> tabii okullarımızdan geldik biz de kendi öğrencilerimizin sınav sonuçlarıyla geldik. Keyfimiz yerinde tabii ki ama tüm genele bakarak bir yorum yaparız. Türkiye'ye geneline bakarak yorum yapıyoruz. Şu anda. Peki bir de şunu sorayım, yani bir e, şu soru biraz tartışmalı diyeceğimiz hiçbir soru yok gibi görünüyor, değil mi? Şu an ilk gözleminiz ya da böyle sürpriz. Ee, şunu hiç beklemiyorduk denilen bir konudan da çıkmadı yani Hayır. o anlamda sürprizi ya da tartışması şu an için çok yok gibi. Hayır yani hiç böyle bir şey beklemiyorduk dediğimiz bu ne böyle bir konu mu varmış dediğimiz bir şey e, hepimiz adına mutluluk verici bir şey ki böyle bir şeyle karşılaşmadık ki hiç Hı -hı. olmasın çünkü Hı -hı. bu vicdan çok büyük bir vicdani yük çocuklarımız sınavı hazırlamak bir de ben yani en başta söylediğim belki söylemek söylemem gereken en sona sakladım ama. Ee, çok zor bir sene geçirdi çocuklar. Çok, evet. Gerçekten depremle hepimiz çok zor bir yıl yaşadık. Ee, ben çocuklarımızın hepsine kocaman sarılmak istiyorum. Yani evet. alınlarından öpmek istiyorum. Aferin size demek istiyorum. Bu seneyi atlattınız, en iyi şekilde hazırlandınız. Ee, üzülmesinler, kendilerini hepsi kendilerini başarılı saysın. E, ee, umut ediyorum ki hepsi hak ettikleri yere ulaşırlar ama birinci dönem konularından sadece hocamın belirttiği gibi sadece birinci dönem konuları olması onlar için ilk başta avantaj gibi göz, görülebilir ama Çocuklarımızın sürekli aynı konuya hazırlanması. Hmm. Artık bir süre sonra o yaş grubu içinde ben bunu biliyorum zaten. Tabii, düşüncesi tabii. yaratabiliyor yani ve detaylar kaçabiliyor. Beyin o konuyu artık böyle bir Öyle yanına tıklatmış ve hani evet tabii. ben hani hallettim bunu. Sıkılıcı da bir şeye dönüşebiliyor. Tabii. Aynı şey ekseninde çalışma. Bir de soru beklentisinde de bu kadar kolay olmamalı bu soru. Acaba başka bir şey mi soruyor da ben yakalayamıyor muyum diye insana bir fazla odaklanmak. Dün de programda vurgulamıştık. Kesinlikle. Zaten öğrencilerimiz e, soruların altında bir çeldirici olduğunu artık geçmiş yıllardaki sınavlarda <laughs> öğrendiler. Dolayısıyla Bunun bu soruda var. muhakkak bir şey vardır veya ben göremiyorumdur. E, şeklinde. Umarım hayatın <laughs> genelinde böyle yaşamadan. <laughs> Burada kesinlikle, bir şey var da ben kesinlikle. mi göremiyorum? Septik böyle kuşkucu bireyler yetişiyor. <laughs> Ama e, yani matematik dersi adına da e, tamamı 8. sınıfın ilk dönemi konularından e, oluşmuş bir sınavla karşı karşıya kaldık. <laughs> e, bu açıdan da öğrencilerimiz sayısal ders içerisinde yani bu e, işte 80 dakikalık süre içerisinde hı hı. rahat bir sınav geçirdiklerini gözlemledik. Onlardan gelen aslında geri bildirim bu şekildeydi. Sürede yetişmiş. Sürede yetişmiş. Bu görsele kayış biraz müfredatımızda da oldu mu? Hani dedik ya grafiklerle, görsellerle çok anlatılmıştı. Genel anlamda da buna evrildik mi? Bizim eğitimimiz evriliyor mu sizce? Yoksa böyle bir genelleme yapamaz mıyız? Aslında ders ders değişiklik gösterebilir çünkü bu LGS sürecinde en büyük darbeyi matematik yedi. Çünkü e, matematikteki soru yapıları LGS itibariyle sadece 8. sınıf özelindeyken artık şu anda 7, 6 ve 5. sınıflara sirayet etti. Artık orada bile Milli Bakanlığı örnek sorular yayınlayarak öğrencileri hazırlamaya çalışıyorlar. <laughs> ve e, ilk defa 8. sınıfta bu tarz sorularla karşı karşıya kalmıyorlar. Bu işin sonunda artık bütün e, yaş grubunda da e, özellikle beceri temelli sorular dediğimiz sorularla öğrencilerimiz e, muhatap oluyorlar ve 8. sınıfa hazır hale geliyorlar. Peki Neslihan Hocam, son olarak yorumları alalım. Bence biraz ailelere de seslenelim mi son dakikalarda? Ne söylersiniz? Genel LGS çıkarımınız, şunu söylememiz lazım mutlaka diye vurgulamak istediğiniz konu nedir? Bir de ailelere seslenirsek. Ailelere önce sesleneyim. Ee, çocuklarımız çok kıymetliler. Çok zor koşullarda sınava girdiler. Ee, bazıları kendi okullarında sınava girdi, bazıları kendi okullarında bile sınava giremediler. Ee, bir dönem boyunca arkadaşlarıyla birlikte, öğretmenleriyle birlikte hazırlandılar... Onları kapıda göremediler, ee, özellikle deprem bölgesinde sınava giren çocuklarımız için söylüyorum. Ve tabii ki de onun dışında her ne kadar ekranlardan uzak tutmaya çalışsak da çocuklarımız, tüm çocuklarımız bu duruma maruz kaldılar. Doğru. Öncelikle e, sınava girebilme başarısı gösterdiler, onları tebrik ediyoruz. Başarılı, başarısız diye bir şey yok. Okula, sınav, bu böyle bir şey değil. Doğru temelle istediğiniz okula girebilirsiniz. Evet. Çok çalışarak girebilirsiniz ama bunlardan bir ders çıkarmak gerekir. Belki daha çok çalışmak gerekir. Eksiğiniz vardır bir şey görmek gerekir. Ee, öncelikle sağlık. Diyorum. kesinlikle bir de yani tek bir kazanımı da yok ki kazandın kazanamadın gibi bir şey değil bu pek çok şey öğrendiler şu süreçte evet. değil mi yani Muhakkak. hani ceplerini e, o, doldura doldura evet tabi planlamayı öğrendiler hedef koymayı öğrendiler bir şey için her gün çalışmayı Hı, öğrendiler stres kaygı evet. <gülüyor> <gülüyor> yani biz olumluları sayıyoruz ama son bir cümle sizden de alayım ee, Türkçe açısından e, hocam çok güzel özetledi ama Türkçe özelinde şunu söylemem lazım. Hani her gün ceplerine bir şey koyuyorlar ya koymadıklarına da dikkat etmeleri lazım. Yani hmm. benim nerede eksiğim var? Biz yapı itibariyle insan olarak eksiğimizi görmekten veya var olan eksiğin üzerine kapat yani e, telafi etmekten yana pek olmayız. Görmezden gelmeyi severiz. Hmm. Küçük çocuklarda bu daha yoğundur. Evet. Ee, doğal olan da budur zaten. Ama sınav süreci gerçekten Hakan Hocam'ın da az önce belirttiği gibi 5, 6, 7'de öğrenerek geldiği takdirde 8. sınıfta biraz üstüne düşerse e, hiç halledemeyecekleri bir, bir şey, değil. şey değil. Bir de ne olur Türkçeden korkmasınlar ama Türkçeye çok çalışsınlar. <laughs> çok çalışsınlar. Yani çok korkmasınlar teşekkür. ama çok çalışsınlar. Çok teşekkür sen. ediyorum değerli katkınız için. Hepinize binlerce biz biz okullarından hocalarımızla sınavı yorumladık sıcağı sıcağına. Önümüzdeki günler neler gösterecek? Yine takip edeceğiz tabii ki. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.